Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Beşiktaş Ulus'ta Ata Gökgür ve Neşe Tülin Çamkerten'in mutfağına konuk olduk. O muhteşem lezzetlere buyurun beraber bakalım.
Neşe Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sohbetimize başlarken kendinizi anlatır mısınız izleyenlerimize?
Tabii, ben Neşe Tülin Çamkerten, emekli tarih öğretmeniyim. iki bin yirmi yılında yeğenimle bu işletmeyi birlikte kurduk.
Harika bir konsept oluşturmuşsunuz. Peki nasıl gelişti böyle bir mekan oluşturma fikri?
Teşekkürler. E, Yeğenimle birlikte başladık bu yolculuğa. E, Onun mutfak sanatlarıyla ilgili aldığı eğitimle ben de kendi tecrübelerimi katarak.
Hı hı, çok güzel. E, menünüzü özenle hazırladığınızı görebiliyorum incelediğim zaman. Biraz sizlerden dinleyelim mi Neşe Hanım? Neler yer alıyor, nelere yer veriyorsunuz menünüzde?
E, tabii ki e, ağırlıklı olarak tatlılarımız var. E, krem brûlée çeşitleri ve e, panna cotta çeşitleri. E, bu ürünlerimizi özenle hazırlıyoruz. E, ve e, tabii ki bunların e, dokusu, işte lezzeti e, ve e, uyumu e, çok önemli bizler için kullandığımız malzemelerle ilgili. E, bunu söyleyebilirim.
Ata Bey, sizleri de daha yakından tanıyabilir miyiz? Mutfağa ilginiz ne zaman başladı?
Tabii, ben Ata Gökgür, e, üniversitede inşaat mühendisliği bölümünde okudum. E, belirli bir dönem e, alanımda çalıştıktan sonra iki bin on yedi senesinde İstanbul'da özel bir aşçılık okulunda mutfak eğitimi aldım. E, bu mutfak eğitimim de iki bin on yediden beri yaklaşık beş senelik e, bir süreci kapsıyor. E, beş senedir de mutfak sektörünün içerisindeyim.
Çok güzel. Peki Beşiktaş'taki bu güzel butik kafenizde hangi tatlara yer veriyorsunuz Ata Bey?
Tabii hemen menümüzü paylaşayım. Ee, öncelikle bir Fransız klasiği olan krem brûlée ve çeşitleriyle e, İtalyan lezzeti olan panna cotta ve çeşitlerine yer veriyoruz. E, krem brûlée çeşitlerimiz arasında sade krem brûlée, lotus bisküvisiyle hazırladığımız lotus krem brûlée, kendi yaptığımız çikolatalı kurabiyeli krem brûlée, tahin brûlée ve vegan e, misafirlerimiz için vegan brûlemiz mevcut. E, panna cotta çeşitlerimiz arasında da limonotlu panna cotta, e, espressolu panna cotta ve bal ve tarçınlı panna cotta bulunmakta.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.